Merhaba arkadaşlar, Palme TYT soru kitabına devam ediyoruz. İkinci üniteye devam. 6. teste geldik. Bakalım soru 1 ne diyor? XY4-3 iyonunun toplam proton, nötron ve elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Sorunun sonunda da bize X ve Y'nin proton ve kütle numaralarını vermiş. İlk yapacağımız iş ne olmalı? Hemen proton sayısı, toplam proton sayısı kaç acaba arkadaşlar? Onu hesaplamalıyız. Nasıl hesaplayacağız hocam? Bakın bu tanecikte bir tane X atomu var arkadaşlar ve bir tane X'ten 15 tane proton gelmekte. Artı tanecikte 4 tane Y var. Bir tane Y'den 8 proton geldiğine göre 4 çarpı 8 diyoruz. Ve arkadaşlar buradan 15 artı 32'den 47 proton buluyoruz. Bizim taneciğimiz nötr olsaydı 47 de elektron olurdu. Ama eksi 3 yüklü olduğuna göre o zaman elektron sayımız da 50 olmaz mı? Olur. Peki nötron sayıları arkadaşlar, toplam nötron sayısı nasıl bulunacak? İlk önce her bir X ve Y atomundan kaçar nötron gelecek onları bulalım. Biliyorsunuz sol üst köşeden sol alt köşeyi çıkartırsanız size her zaman nötron sayısını veriyordu. Öyleyse nötron sayısı X'in 16, Y'den gelecek nötron sayısı da 8'dir. Yine toplam olacağına göre o zaman toplam nötron sayısı arkadaşlar bir tane X'ten 16 tane nötron, 4 tane Y'den 8 tane nötron gelecektir. Öyleyse burası 16 artı 32'den 48 tane de yüksüz nötronumuz olacak. 50 tane eksi yüklü elektronumuz ve 47 tane de artı yüklü protonumuz. 50, 48, 47. Bu sorular arkadaşlar, bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak E büyük, N büyük, P ile cevabımız C seçeneği olacak. Anlaşıldı mı? Geçiyorum ikinci soruya arkadaşlar. Bakalım ikinci sorumuzda ne diyor? XH3 molekülünün elektron sayısı 10, nötron sayısı ise 7'dir. Buna göre XO3 eksi 1 yüklü iyonunun elektron ve nötron sayıları hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Evet. Peki o zaman XH3'ün elektron sayısı 10 olduğuna göre, bu nötr tanecik olduğuna göre demek ki toplam proton sayısı da 10'dur. Yani bir tane X ile 1 çarpı X artı 3 çarpı hidrojen de atom numarası 1 olduğundan 3 kere 1 3, 10'a eşitleyebilirsiniz. O zaman buradan X kaç gelecektir? 7 gelecektir. Yani sizin X atomunuzun proton sayısı 7'dir sevgili gençler.
Nötron sayınız da 7 olduğuna göre o zaman kütle numarası X'in 14 olacaktır. Tamam, bu kenarda dursun. Şimdi başka bir taneciğe geçiyoruz. XO3 taneciğine. XO3 eksi 1 yüklü tanecikte, bu anyonda arkadaşlar toplam proton sayısı kaç olur acaba? Sonra üzerine bir tane ekleriz. Çünkü en son bir elektron aldıracağız. Evet, bir tane X'ten 7 proton geliyor. 3 çarpı 8, 3 tane oksijenden 8 proton. Evet, 24, 7 daha 31 proton oldu arkadaşlar. Peki elektron sayısı kaç olur o zaman? Eksi 1 yüklü olduğuna göre 32 olur. Öyleyse burada 32'yi arayacaksınız. Peki nötron sayısı hidrojenden bakın arkadaşlar nötron gelmiyor. 0 arkadaşlar. O zaman XO3'teki nötron sayısı sadece oksijenlerden gelecek. O da bir tane oksijenden bakın 16 eksi 8'den 8 nötron gelirken 3 taneden de kaç gelecektir? Ne gelecektir? 24 gelecektir. Pardon, burası X olduğuna göre 14 eksi 7. Bir tane X'ten 7 tane nötron gelecek. 3 çarpı 8 oksijenden de bu kadar nötron gelecek. 24, 7 daha 31 nötronumuz olacak. Hidrojen değil, X ile yapıyoruz pardon. O zaman X'in nötronu da 7 olacak. 7 çarpı 7 artı 3 çarpı 8'den 31. O zaman burası 31 bulunacak. 32 ve 31'i içeren seçenek A seçeneği işaretleyip geçtim. Geldik 3. sorumuza. XY4 eksi 2 iyonunda toplam elektron sayısı 50'ymiş. Bakın 50 tane elektron var. Pekala, yük eşittir proton eksi elektron değil miydi arkadaşlar? Evet. Yük eşittir proton sayısı eksi elektron sayısı. Yükünüz eksi 2, iyon yükünüz. Proton sayınız eksi 50'den buradan XY4'ün toplam proton sayısı arkadaşlar 48 çıkar. Yani bir tane X ve 4 tane Y'nin proton sayıları toplamı 48 olacak. Biz bakalım bir tane X'ten 1 çarpı X tane proton gelsin. 4 tane Y'den bakın arkadaşlar Y'ninkini de bilmiyoruz. 4 tane de Y diyoruz ve bunların toplamı 48 diyoruz. X'in proton sayısı sorunun sonunda 16 olarak verilmiş. O zaman buraya 16 artı 4Y 48 diyorum. Buradan arkadaşlar 4Y 32 çıkıyor. Y'yi de 8 olarak buluyoruz. Nedir hocam bu 8? Y'nin proton sayısıdır. Yani atom numarası 8'dir. Çekirdeğinde 8 de nötron olduğuna göre demek ki kütle numarası da 16 yapar. Şimdi buna göre bu yargılardan doğru olanları bulalım. Atom numarası 8'dir. Evet, proton sayısı, atom numarası aynı şey 8'dir. Çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı. Çekirdekte sadece proton ve nötronlar bulunur. Çekirdekteki toplam tanecik sayısı aslında kütle numarası demektir. O da 8 artı 8'den 16'dır. Bu da doğru oldu.
Kütle numarası 16'dır. Zaten ikinci yargıyı doğru diyorsanız üçüncü yargıda aynısı zaten. O da doğrudur. Öyleyse cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçelim bakalım dördüncü sorumuz ne diyor? Yine bize bir tanecik verilmiş. Toplam elektron sayısı 50 ise eksi, yani 3 elektron almış haliyle 50 ise o zaman X, Y4'ün proton sayısı toplamda ne yapması lazım? 47 yapması lazım. Doğru mu arkadaşlar? X'in çekirdek yükü Y'nin çekirdek yükünün 2 katından 1 eksik olduğuna göre X'in atom numarası kaçtır? Şimdi Y'nin çekirdek yükü yani proton sayısına P dersem X de 2 katından 1 eksik olduğuna göre 2P eksi 1 olmaz mı? Olur. Pekala o zaman arkadaşlar bunları şimdi dikkat. Buradan bir tane X var. X'inkine de 2P eksi 1 demiştim. Yani X artı 4Y'yi arkadaşlar 47'ye eşitliyorum. Anlaşıldı mı? Evet, X gördüğüm yere 2P eksi 1 yazıyorum. Artı 4 çarpı Y gördüğüm yere de P yazıyorum. O zaman buradan 6P, bu tabi bunlar 47'ye eşit. 6P eksi 1 eşittir 47. 6P 48. O zaman P ise 8 bulunacaktır. Yani X'in atom numarası arkadaşlar 8'dir. Doğru mudur? Pardon, Y'nin atom numarası. Ben kime P demiştim? Y'ye. Bu 8'dir. X'in atom numarası da neydi? 2P eksi 1'di. Yani 2 çarpı 8 eksi 1'den 16 eksi 1'den de X'in atom numarası da 15 olarak bulunacaktır. Ve cevabımız B seçeneği olacaktır. Tamam, geçiyorum. Çok işlem var arkadaşlar. Ona göre dikkat edin siz de sorulara. Evet. X2O4 eksi 2 iyonunda toplam 46 elektron varmış. 46 tane elektron bulunuyor. Buna göre X taneciği ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor ve oksijeni 8 olarak sorunun sonunda veriyor. Pekala, 46 elektron olduğuna göre yine proton sayısı o zaman 44 olmaz mı arkadaşlar? Toplam proton sayısı tabii ki. Eksi 2 yüklü iyonun 46 elektronu varsa nötr halinin 44 elektronu vardır. Nötr halde de toplam proton demektir 44'tür. Pekala. O zaman 2 çarpı x artı 4 çarpı oksijen, şu O harfi oksijen, eşittir 44. 2x artı 4 çarpı 8, oksijen gördüğüm yere 8 yazdım, 44. O zaman 2x eşittir 44 eksi 32. 32'yi karşı tarafa attım. 2x 12 olur. X de 6 olur. Bu nedir x? X'in atom numarası proton sayısıdır. Yani arkadaşlar sizin taneciğiniz şu.
Evet, şimdi dikkat, elinizde artık şu var. 1, 2, 3 yargıları deniyoruz. Kütle numarası 12 ise, bakın şurası 12 ise nötron sayısı 6'dır. Evet, 12 eksi 6'dan nötron sayısı 6'dır. Birinci yargı doğru oldu. Çekirdek yükü 12'dir. Çekirdek yükü proton sayısı atom numarası demek. O arkadaşlar 12 değil 6'dır. 2 yanlış. Eğer nötron sayısı 7 ise, bakın sizinki X 6 idi ya, nötron sayınız da 7 ise kütle numaranız 13 olur diyor. Doğru olur tabii ki. O zaman bu da doğrudur. Bizden doğruları istediğine göre cevabımız 1 ve 3 ile D seçeneği oldu. Evet, geldik 6. sorumuza. Bakın ne diyor arkadaşlar? İki tanecik bu iyonların toplam elektron sayıları birbirine eşittir. Pekala. Şimdi toplam elektron sayılarını nasıl bulursunuz? Toplam proton sayılarına buna 2, buna da 3 eklerseniz toplam elektron sayılarına ulaşmış olursunuz. Çünkü bu eksi 2, 2 elektron almış hal, bu da 3 elektron almış haldir. Öyleyse şöyle diyebilir miyiz? Bakın mesela X artı 4 çarpı oksijen gördüğüm yere 8 yazıyorum. Sorunun sonunda verilmiş. Artı 2. Bu 2 ne hocam? Şu 2 elektron işte. Bu arkadaşlar XO4 eksi 2'nin toplam elektron sayısıdır. Şimdi YO4 eksi 3'ün toplam elektron sayısı kaç? Bunlara eşit olacak. Eşitliyorum birbirine. Bir tane Y artı 4 çarpı 8 artı 3. İşte bunların elektron sayıları birbirine eşit. Arkadaşlar eşitliğin her iki tarafında şu 4 çarpı 8 32'ler giderse x artı 2 eşittir y artı 3 kaldı. Buradan x'i yalnız bırakırsak y artı 1 proton sayısı ilişkisini bulursunuz. Bu nedir hocam? Bu proton sayıları ilişkisidir. X ve Y arasında. Tamam. Evet, buna göre A ve B. Bakın şimdi arkadaşlar. X 32 kütle numarası, burası A. Y 33 kütle numaralı, burası B. X'in proton sayısı Y'den 1 fazlaymış. Yani bu da şu mu demektir? Yani A da B'den 1 fazla demektir. Buradan B'yi çekerseniz o da A eksi 1 olur. Öyleyse birinci yargınız doğru olur. Şimdi dikkat arkadaşlar, Y'nin nötron sayısı. Y'nin nötron sayısı X'inkinden 2 fazladır. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradan 32 eksi A, X'in nötron sayısı 32 eksi A'dır. Evet, B'nin nötron sayısı ne olur? 33 eksi B olur. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyoruz. Tamam. Pekala, o zaman 33 eksi B gördüğüm yere de ne yazıyordum? A eksi 1 yazıyordum. Öyleyse burayı açarsam 33 eksi A artı 1, yani 34 eksi A oldu. İkisini de A cinsinden buldum nötron sayılarını. Burası 32 eksi A, burası 34 eksi A. Evet, Y'nin nötron sayısı X'ten 2 fazla çıktı. Çünkü 34 eksi A 32 eksi A'dan 2 fazladır. O zaman ikinci yargı da doğru oldu.
X'in nükleon sayısı ne demek nükleon sayısı? Kütle numarası. Yani 32. Y'ninkinden birazdır. Evet, bu da 33 olduğuna göre o zaman bu da doğrudur. 32 33'ten bir azdır. Öyleyse cevabımız 1, 2, 3 ile E seçeneği oldu sevgili gençler. Evet, geldik testimizin 7. sorusuna. Bakalım 7. sorumuzda ne diyor? Bir ne var elimizde? İyon, anyon var. XO3 eksi 1 yüklü iyonunda X elementinin atom numarası 7'dir. Yani X sol alt köşe proton sayısı, atom numarası 7. Pekala, 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar adım adım yapalım bunları. Birinci yargı için konuşalım. Bakın birinci yargıda XO3 eksi 1 iyonunun toplam nükleon sayısı yani kütle numarası 63 ise X'in nötron sayısı 8'dir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar X'ten gelen nötronlar X artı 3 çarpı 16 kütlenin toplam nükleon sayısı, bunları 63'e eşitliyorum. Bakalım X'in kütle numarası kaç çıkacak? Şurası 48 yaptı. 63 eksi 48'den 15 yapar. Arkadaşlar X'in kütle numarası 15 oldu o zaman bu verilenlere göre. 15'ten 7'yi çıkartırsanız da size X'in nötron sayısını 8 olarak verir. O zaman birinci yargıyı da doğrulamış oluruz. Şimdi ikincisi için konuşalım arkadaşlar. İkinci yargı için konuşalım. Eğer X'in nötron sayısı 7 ise arkadaşlar zaten atom numarası 7 idi. Bunu soruda vermişti. Nötronu da 7 ise kütle numarası 14 olur. Ve böylece XO3 eksi iyonun toplam nötron sayısı 15 mi olur? Bakalım arkadaşlar toplam nötron sayısı X'ten bir tane, X'ten 7 nötron gelecek. Pekala 3 tane oksijenden de 8 nötron gelecek. Buradan arkadaşlar 24, 7 daha 31 nötron olacak. Demek ki 15 değilmiş. 2 yanlış oldu. Üçüncü yargıyı kanıtlayalım. XO3 eksi 1 iyonunun toplam elektron sayısı 32'dir. Bakalım şimdi arkadaşlar. Önce bir proton sayısını bulalım. Toplam proton sayısı bir tane X'ten 7 proton gelecek. 3 tane oksijenden de 8 proton gelecek. Öyleyse burası 31 proton yapacak. Ama bizden elektron sayısı istiyor. Zaten benim yüküm de eksi 1 olduğuna göre yük eşittir eksi, proton eksi elektrondan. Yani eksi 1 eşittir proton eksi elektrondan. Eksi 1 eşittir 31 eksi E. E de buradan 32 çıkar. O zaman 3'ü de doğrulamış oldum. Hangileri doğrudur dediğine göre cevabımız 1 ve 3 ile C seçeneği oldu. Evet, geldik testimizin 8. sorusuna arkadaşlar. Elektron sayısı bilinen XY3 iyonundaki, şimdi XY3 ve eksi 1 yüklü iyon. Bunun elektron sayısı biliniyormuş. Sallayalım, kaç olsun? 50 olsun. Tamam.
X'in nötron sayısını bulabilmek için hangileri bilinmelidir diyor arkadaşlar. Hangilerini bilmem gerekir. Şimdi toplam elektron sayıma 50 dedim. Eksi 1 yüklü. O zaman buradan arkadaşlar proton sayısı, şu taneciğin proton sayısı, toplam proton sayısı da 49 olmaz mı? Bir elektron almış haliyle 50, proton 49 oldu. Pekala, o zaman bu bilinir demektir. Çünkü yük belli. Elektron sayısı da biliniyor. O zaman toplam proton sayısı, yani toplam işareti yapayım. Toplam proton sayısı bilinir. Pekala, nedir o toplam proton sayısı? X ile 3 tane Y'nin toplamıdır o 49, değil mi? Pekala, o zaman sen eğer Y'nin çekirdek yükü yani proton sayısını bilirsen buradan X'in proton sayısına geçersin. Zaten X'in proton sayısına geçersin. Çekirdek yükünü bulabilirsin. Sonra kütle numarasını da bilmelisin ki, yani nükleon sayısı kütle numarası demek. O zaman X'in nükleon sayısı kütle numarasını da bilirsen, bakın X'in şurası A dediğimiz proton sayısı, şu P'yi bulduk. Buraya da geçiş yapıyorsun. Nasıl yapıyoruz hocam? Y'yi bilirsen eğer biri mutlaka bilmen gerekir ki X'in proton sayısını buldun. Sana bir de X'in kütle numarası atıyorum 40. Şurayı da verdi. Burası bulundu. Bundan bunu çıkartarak X'in nötron sayısını bulabilirsin. Y'nin kütle numarasına gerek kaldı mı? Ona gerek kalmadı. Sadece 1 ve 2'yi bilmek X'in nötron sayısını bulmak için kafidir. Tamam. Peki geçiyorum arkadaşlar 9. soruya. Evet. Ne diyor? PO4 eksi 3 iyonunun elektron sayısı X artı 3 iyonunun elektron sayısına eşittir. Pekala, çözüm. Ne? Şu kenara yazıyorum. PO4 eksi 3'ün X artı 3'e elektron sayıları eşitmiş. Tamam. Pekala. Önce PO4'ün bir toplam elektron sayısı kaç olur acaba, onu bulayım. Şimdi bir tane P'den 15 tane proton geliyor. 4 çarpı 8 proton da oksijenden geliyor. 8 kere 4 32, 42, 47 arkadaşlar. 47 protonunuz var. Yükünüz de eksi 3. Eksi 3 eşittir 47 eksi elektrondan. Elektron sayınız kaç oldu? 50 oldu. He, demek ki şurası 50 ise demek ki X artı 3'ün de elektron sayısı 50 olmalı. X artı 3'ün arkadaşlar X artı 3'ün elektron sayısı 50 ise o zaman burası kaç olur? Proton sayısı 53 olmaz mı? Olur. O zaman sizin taneciğiniz şuna dönüştü bakın. X 53 bitti. Peki nötron sayısı proton sayısından 22 fazla olduğuna göre protonun 53.
Nötronun da 22 fazlası olduğuna göre o zaman 53, 22 daha 5, 7, 5, 2 daha 7, 75 tane var arkadaşlar nötronun var. Kütle numaran ne olur o zaman artık? Kütle numarası proton artı nötrondu. Yani kütle numarası 53 artı 75'ten 128 yapar arkadaşlar ve böylece cevabımız da C seçeneği oldu. Anladık mı? Hadi bakalım gelelim 10. sorumuza. 10. soruda ne diyor? XY3 üzeri M iyonundaki temel tanecik sayıları arasında nötronla elektron eşit ve elektron protondan büyükmüş. Buna göre bu iyon yükü olan M sayısını bulabilmek için 1, 2, 3 niceliklerinden hangilerinin bilinmesi yeterlidir diyor. Şimdi arkadaşlar eğer siz X ve Y'nin atom numaralarını bilirseniz buradan toplam proton sayısı, bakın şu ikisini bilmek sizi toplam proton sayısını bilmeye götürür. Şimdi o zaman toplam proton sayısı M nedir arkadaşlar? Toplam proton sayısı eksi toplam elektron sayısı değil midir yük? O zaman bunu buldurdu sana. Birinciyi bilirsen. Bir de ne lazım sana? Toplam elektron sayısı lazım. O zaman 3'ü de bilmen yeterli olacaktır. Pekala 1 ve 3 yeter. Hocam şimdi bazılarınız diyecek ki 2 ile 3'ü toplam proton eksi toplam elektron madem M'yi veriyorsa neden 2 3 olmuyor? Ama 2 3 şıklarda yok. Bilerek yazmadılar. Eğer sorunun cevabı 1 3 değilse 2 3'tür. Ama şu an 1 3 olduğuna göre bunu işaretliyorum. Anladık mı? Pekala 11. soruya geldik. Aşağıdaki taneciklerden hangisinde proton elektrondan bir fazla? Arkadaşlar proton sayısı elektrondan bir fazlaysa sen yük olarak artı 1 yüklüsün. O zaman şıklarda artı 1 yüklü tanecik arayacaksın. O da E seçeneğinde var. Cevabımız Edirne. Evet geldik 12. sorumuza arkadaşlar. Son sorumuz testimizde. Şimdi bakalım ne diyor? Evet X, Y, Z hepsinin proton sayısı aynı arkadaşlar. Aynı elementin atomları bunlar o zaman. Bakın X'in proton sayısı A, Y'nin de proton sayısı değil mi? Y'nin de proton sayısı A ve Z'nin de proton sayısı A. Pekala Y taneciği eksi 1 yüklü ise Z taneciği eksi 2 yüklü olabilir. Evet şurası eğer arkadaşlar eksi 1 yüklüyse bu B A'dan bir fazla demektir elektron sayısı. C B'den büyük bir sayı olduğuna göre o da eksi 2 yüklü, yani daha fazla elektronlu bir tanecik olabilir. Olabilir mi? Evet olabilir. Bu doğru olabilir. Yanlışı aramaya devam ediyoruz. X taneciği nötrdür diyor. Bakıyorum X'in arkadaşlar protonu da A, elektronu da A. O zaman proton elektron eşit olduğuna göre X taneciği nötrdür. C şıkkına geldiğimizde Nötron sayıları eşit ise nükleon sayıları arasındaki ilişki. Arkadaşlar nükleon sayısı dediği bize proton artı nötrondur. Kütle numarasıdır. Şimdi nötron sayıları eşit olduğuna göre protonlar da zaten eşit. Hepsi A. O zaman Z büyük Y büyük X şeklinde bir ilişki yapamazsın. Onlar da eşit olur. Tamam. D ve E'yi de kanıtlayıp bitirelim testimizi. İyon hacimleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar bakın protonlar aynı olduğuna göre elektron sayısı kimin en fazlaysa en çok hacim oradadır. O da Z'ye ait olur. Sonra Y, sonra X. O zaman bu doğru oldu. Nükleon sayıları eşit ise yani kütle numaraları eşit ise proton artı nötron. Bunlar eşit. Protonlar da eşitti. Toplam tanecik sayısı arasındaki ilişki hangisinde en fazla olur? Arkadaşlar o zaman haliyle bakıyorum şimdi toplam tanecik sayıları arasındaki ilişki Z büyük, Y büyük, X şeklinde olacaktır diyor. Evet, toplam tanecik sayısı diyor. Pardon arkadaşlar, bir de proton artı nötron artı elektron da var. Özür. Şimdi kütle numaraları eşitse proton artı nötronlar zaten eşit demektir. O zaman elektronlara bakacaksın. Elektron sayısı en fazla olan Z olduğuna göre onun tanecik sayısı da en fazla olacaktır. O zaman o da doğru oldu. Bunu da kanıtladık. Böylece bu testin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.